Hocam, şampiyon oldunuz. Şampiyonluğu değerlendirir misiniz?
Uzun bir çalışma periyodunun arkasından inanarak mücadele ettiğimiz çocuklarımızın inanarak elinden gelenden fazlasını yaptığı, kendi kalitelerini ortaya koyduğu, takım kalitesini ortaya koyduğu, yüksek düzeyde performansa sahip oyuncuların kazandığı bir şampiyonluk olarak görüyorum. Biz sadece çocuklarımızı destekledik. Esas yürek, esas emek onların.
Peki takımımızın bundan sonraki süreçte hedefleri nelerdir?
Ee, bundan sonraki hedefimiz iki bin on altı yılındaki Fransa'da yapılacak olan Liseler Dünya Şampiyonası'nda okul kulüp işbirliğiyle elde edeceğimiz başarıyı ülkemize getirmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben size,
Hentbolhaber nokta net olarak size tebrik ediyoruz.
ben de size çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.